Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir adet kaçak geliyor. Geliyor. Gel gel. Baska. Aa. Gel. Diyene kadar gitti. Telefonu açana kadar. Lan kulaklık takma uğraşmasam. Kuş oynatacağım ne güzel. Aha. Vay arkadaş ya. Neredesin lan? Ha geliyor. Şimdi şurada arkadaşlar. Geliyor. Hop hop poşet. Kaçağımız burada. Evet. Ve benim baskayla o tarafa geçti gitti. Şimdi poşetimizi, sopamızı şöyle koyalım. Kuşları şimdi çağıralım. Geliyor. Alttan geliyor. Gel gel. Ve gidiyor. Dönüyor. Gel gel. Tuncay Tüntaş kanalının üstüne kondu. Evet. Kaçağımız oraya kondu. En uç köşede duruyor. Akbaş bir baska derken kalktı. Aha. Lan. Arkadaş bizim kuşlar niye bir hareket göstermiyor ya? Gene yer değiştireceğim. Onu şöyle yapacağız. Gel gel. Ben şöyle bir kümes üstüne atayım, çekebilecek miyim bakalım. Gel gel. Ekran dondu. Çekim devam ediyor ama ekran dondu. Bir kapatacağım. Evet, ekran donması geçti herhalde. Bakacağız. Gel gel. Evet, kuşu biraz daha yaklaştırabiliyorum. Şu an ekranın ortasını ayarladım. Evet, kaçağımız burada arkadaşlar. Ama bizim kuşlarımız da bir saniye. Kalktı, kaçağımız geliyor. Aa, kımıldamadım. Harekete bak. Burada gel. Ha çapar üst. Gel gel. Konmadı ya. Sanarsın da oyunlu Mardin ha. Konmadı. Kümes üstüne konacaktı ne güzel. Hoppa, martı bir daha uçurdu oradan. Yavrum, güzelim, tatlım, kızım. Girmeyin şu yemliğe ya. O parmağım uyuştu ha. Telefonu tutamıyorum şu an.
Hayır, çökte de kalamadım. Kuşun konduğunu çekeceğim diye. Çökemedim. Hop, kırlangıç kelebeğime bak. Ay canım, ne güzelsin. Sen uçmaya mı başladın? Tatlış. Tamam, daha önceki mezatlardan aldığım yumurtalardan full karga çıktığı da oldu ama bu seferki hoşuma gitti ya, güzel. Tam benlik karga. Aha geliyor. Gene gelmedi mi? Kondu bu sefer. Şuraya doğru gel. Neredesin lan? Şöyle bir yem atayım ki çekeyim şuraya. Aa güzel. Akbaş. Daha yeni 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 yetme bir kuş. Acemi çaylak, toylak ne ararsan. Hadi ürkek. Şimdi kuş buraya konduğuna göre şu fazlalıklardan bir kurtulalım. Ya kapının arkasından çık işte, ayağın sıkışacak canım benim. Evet, şimdi kaçağımızın kalkıp kalkmadığına bakalım buradan. Ona göre de yemimizi atalım. Ana kalkmış mı? Oo, çoktan gitmiş. Çoktan gitmiş arkadaşlar kaçak. Vallahi ben kapıyı açana kadar gitmiş. Geliyor geliyor. Gel gel. Gene aynı yerde. Hadi. Kalkmış kaçak. Arkaya kondu. Aynı çatının arkasına kondu arkadaşlar. Karşı çatının hemen şu... Ay martıya bakın bak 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 bak. Lan gerizekalı. Belki az önce martı kovaladı onu da. Ben kapıyı açarken gitti. Hadi. Şimdi içeriği bir daha boşaltacağız. Beklemeye devam. Az sonra döneceğim. Evet arkadaşlar. Baskamız henüz oradan kendini bir daha göstermedi. Ama ben göstermesi için şöyle bir sopa sallayayım bakayım. Kendisini çıkarsın oradan artık. Evet, neyimiz var havada bakalım. Ay maşallah, dolapçılara bak. Dönekler, dolapçılar. Hop kırmızı. Gelin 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 gelin. Yavru dolapçımıza bakıyoruz şu an. Düz geliyor. Şeş yavru dolapçımız ne yapacak bakalım. Aa güzel yapıyor, bak bak bak, babasının yüzü. Vıy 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 vıy. Diğer döneğimiz orada. Kaçak henüz kendini göstermedi şuradan.
Şeşbeşlerin yavrusu geliyor. Geliyor ve hareket bu. Hareket bu. Yapacak yapacak dolduracak. Kıvrak bir bedene sahip dolapçımız. Şeş kafaların yavrusu. Şeşi beş geçe dönecek. Hadi be Baska, neredesin? Arkada olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çıkmadı çünkü sol taraftan çıkmadı. Kümesin üstünden kalktığını gördüm. Daha doğrusu kalkmıştı. Alttan ağrı süzülüp şuraya doğru sıkaraktan geçtiğini gördüm. İki kere bu binaya kondu. Bir kere daha neden konmasın? Üç olsun bizim olsun derken. Hadi. Hadi hadi. Güzel kızım alçakta kalmasaydı iyiydi. Dönüş göremeyeceğiz. Adana geliyor. Çapar gidiyor. Bu ne? Miski. Aa, miski kalkmış. Len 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 len. Miski erkek. Ana. Gel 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 gel. O da konmadı be. Konmadı konmadı. Aa, kaçağımız çıktı piyasaya. Gel gel. Gidiyor şu an. Ben ona bakmıyorum. Miskiye bakıyorum. Gel gel. Miski erkek. Gene uçurduk. Bakalım. Kaçak baska ileriye doğru gitti. Miski erkek. Ha, kaçak buraya kadar geldi gene. Gel gel. Miski erkek ayrı gidiyor. Kaçak ayrı gidiyor. Şu an ikisi birleşti. Gel. O taraf ayrı. Kaçak orada. Miski erkek burada. İkisi bir uçuyor şu an. Rüzgar şiddetini arttırdı. Kaçak yükseldi. Miski peşine gidiyor. Hadi. Miski çaça yapıyor. Onu eşi zannetti. Kaçak geliyor. Gel gel. Şuraya bir yem atalım. Bu kaçağımız olması lazım. Evet. Kaçak miski erkekten önce kondu. Bizim miski erkeğimiz hala uçuyor. Ve bir yere kon oğlum hadi. Konmadı. Kaçak yavru nerede? Kaçak yavrumuz burada. Kaçak baskamız burada şu an. Miski erkeğimiz burada. Sıka sıka geliyor. Süzüle süzüle geliyor. Kondu. Tamam. Şimdi buna odaklanabiliriz. Kaçak yavruya. Yavru baskıya odaklanabiliriz. Burada, o orada. Kuşlarımızı toplayalım şuraya. Kepçe. Keşke o beklettiğim arada kepçeyi açsaydım.
Aa, gene kalktı. Nereye? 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 Allah Allah. Oraya kondu. Tamam. Sıkıntı yok. Çok uzaklaşmadı. Of. Of. Bu bizim miskinin eşi nerede? Burada. Güzel. Bu arada bir durdurayım ben şu kepçeyi bir kurtarayım. Arkadaşlar miski erkeğimiz geldi. Kaçağımız geldi. 10 dakikadır çatıda çekim yapamadım. Babacım ellerinden öpüyorum. Konuşmayı kısa kesmeye çalıştım çünkü kaçak vardı. Babama desem, baba kaçak var kapat desem benden değerli mi diye bıdı bıdı yapacak. Yapmasın diye ben de öyle yaptım. Konuşmayı mümkün olduğunca kısa tutmaya çalıştım. Anca kapattı. Şimdi miski erkeğimiz zaten yere konduysa göre bir yere gitmez de şu yavruya bir bakalım. Gel. Gel tatlış gel. Güzel bir baska. Kalite kokuyor bram bram. Gel. Bak Serkan kardeşimiz demek ki seni düşünerek dişi diye erkek almış. Sen de muhtemelen dişi çıkacaksın. Kafa yapın ona benziyor. Gel. Şöyle kendi haline bırakalım ya. Yavru ne de olsa cik cik. İnecek. Hiç kıpraşmaya gerek yok. Şu kartonumuz uçmasın. Işıltı yapmaya başladı. Kartonumuz oradan uçtu. Poşetimiz buradan sallanıyor. Dur onu bir tutayım. Ay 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 ay. Ya kümese gireceksin. Oha. Lan Adana in aşağıya lan. Seni görünce ben korkuyorum. Yavru nasıl korkmasın ha? Evet. Tatlış. Bak burada kümes var, yem var, su var. Şiş var, döner var, kebap var, ayran var. Gel. Aferin. Şimdi atlayacak. Ya bol et lokantası gibi bol yem atmak isterdim ama daha günün başı, saat daha 10. Bu sefer bunlar iyice karnını doyuracak. İlerleyen dakikalarda kaçak olur ya da köçek olur. Sıkıntı olur. Evet. Ayağında bastı. Gerçi bunu hiç yakalamasam mı ya? Bakar mısın tatlışı?
Hoppa! Cik cik. Hoş geldin kümesime. Tatlış. Valla kanat kestaneli geliyor. Güzel. Ayağında boncuk marka yok. Kafa güzel. Kesme güzel. Bu kuşu büyütenin emeğine sağlık. Sahibi çıkar da bize ulaşırsa zaten iadesini yaparız. Ayrı konu. Bir de şöyle bir bakayım. Aynen. Bakışlarımızda yanılmadık. %99. Bir ihtimalle erkek ama çoğunlukla dişi olaraktan kabul edebilirim bu kuşu. Ve Serkan kardeşimizin dişi diye aldığı şu kuştan da bence güzel bir eş olur. Fazla bir vakti kalmamış zaten bunun da. Yakında kızmaya başlar. Kızdığı gibi de eş yaparız. Eş dediğimiz gibi de icabına bakarız. Bu arada miski erkeğimiz kümese girdi mi? Adanalar oradan sıkılmış. Buraya gezmeye geliyorlar. Miski erkeğin dişisi burada da. Erkeği nerede? Evet, kümeste güzel yer tutmuş kendisine. Genelde yer tutmayanlar kaçıyor. Bu arada efsane dolapçılarımızın yavruları cırık cırık maşallah. Bir tane orada posta baskamız var. Portakalın yavrusu var. Kelebek arka tepemiz yumurtada yatıyor. Burada Miro ve çam kanatların yavrusu var. Burada sarıyla palın, yani şunun yavrusu var burada. Şekeri vermiş. İki tane et yavrumuz da burada var. İki et yavru aşağıda var. Varoğlu var. Allah bereket versin. Bizde de takdir edersiniz ki emek var, sevgi var, şefkat var, varoğlu var. Bunlar birleşince ne oluyor? Yavru almamızda oluyor. Soğuk hava şartlarında tamam kümesimiz zayıf, çok zayiat verdik ama soğuğa dayanıklı kümeslerde bile zayiat verdiğini duyuyoruz. O yüzden tamam belki vicdan rahatlatıyor gibi olacak ama değil. Yani kapalı alanda bile, böyle soğuk geçirmeyen yerlerde bile ya da çatı katı aralarında bile yavru zayiatları verenler çok olmuş arkadaşlar. Tamam biz de burada çok verdik ama şu an görmüş olduğunuz gibi Allah'a şükür aldığımız yavrular burada görüyorsunuz. Miski taneli var, sabunumuz var, dolapçımız var, döneğimiz var, kelebeğimiz var. Tekrar bir dönek derken bir tane de çapar kelebek yavrumuz var. Almış olduğumuz yavruları da uçuruyoruz. Şu an balkonda 10 taneye yakın yavrumuz daha var. Bunlar da yakında yeme düşecek. Onlar da çatıya çıkacak. Onları da dönüşlerini görmemiz inşallah nasip olacak arkadaşlar. Bu çekimim de bu kadar olsun. Çok gevezelik yaptım. Kaçak da bayağı yordu bizi. Bu çekimi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.